Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize sevgiler, selamlar. Bugünkü tarifim çok lezzetli, nefis bir çorba tarifi. Mülayim çorbası yapacağız. Gerçekten kıvamı da lezzeti de muhteşem bir çorba. Hemen yapımına geçelim. Tencereye 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tepeleme dolu olacak şekilde de tereyağını alalım. Yağımız eridikten sonra üzerine 3 yemek kaşığı dolusu un ekliyorum ve unun kokusu çıkana kadar yaklaşık 2 dakika kadar kavuruyorum. Bu arada unun fazla renginin dönmesine izin vermeyelim. Yaklaşık 1,5-2 dakika yeterli olacaktır. Evet, un kendini bu şekilde bıraktı. Şimdi üzerine 3 diş ezilmiş sarımsak ekleyeceğiz. Eğer sarımsaklarınız çok iri ise 2 tane de kullanabilirsiniz. Ezilmiş sarımsağı da ekledikten sonra 1-2 dakikada sarımsakla birlikte kavuralım. Şimdi üzerine öncelikle 1 litre yani 5 su bardağı kaynar su ekliyorum ve hemen çırpıcıyla karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra şimdi hemen kaynamaya bırakıyorum. Ben de kenarda terbiyesini hazırlamaya geçiyorum. Ayrı bir kabın içerisine 1 su bardağı yoğurt, 1 tane yumurtanın sarısı, yarım limonun suyunu ekleyip tekrar çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Tamamen pürüzsüz kıvama gelmesi gerekiyor. Terbiyemizi iyice karıştırdıktan sonra kaynayan çorbadan 2 kepçe kadar alalım ve içerisine ekleyelim. Hızlıca karıştıralım. Bu şekilde terbiyemiz de ılımış olacak. Hazırladığımız terbiyeyi kaynayan çorbanın üzerine ekleyelim ve hemen hızlıca karıştıralım. Kaynayana kadar da bırakmayalım. Eğer bu aşamada kıvamı baktınız çok yoğun geldi size, 1,5 su bardağı daha kaynar su ekleyebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Baktım kıvamı çok koyu geldi. Hemen şöyle kabı da çalkalamak için 1,5 su bardağı kaynar suyu ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Yani toplamda 6,5 su bardağı kaynar su eklemiş olduk. Mutlaka kaynayana kadar bekleyelim. Zaten hemen kıvam alan bir çorba. Tuzunu da ekleyelim bu esnada ve 3-4 dakika daha kaynattıktan sonra ocağın altını kapatacağım ve üzerine tereyağlı naneli bir sos hazırlayacağım. Evet, artık altını kapatıyorum ve sosunu hazırlamaya geçiyorum. Yaklaşık 1 yemek kaşığı dolusu tereyağını tavada erittim. Üzerine 1 tatlı kaşığı tepeleme dolu da kuru nane ekledim. Ve şöyle birkaç dakika kavurduktan sonra ocağın altını kapatıyorum.
Dilerseniz çorbanın üzerine tamamen boşaltabilirsiniz bu naneli karışımı. Ya da benim gibi böyle küçük servis tabaklarına koyup o şekilde üzerine naneyi gezdirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben sonrasında nanenin tamamını çorbanın üzerine döktüm ve güzelce karıştırdım. Evet, çok lezzetli, çok pratik bu çorbayı mutlaka deneyin. İnanılmaz güzel gerçekten. Böyle yoğurt çorbasını andırıyor ama içinde sarımsak olduğu için çok farklı bir lezzeti var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle iftar sofraları için böyle hafif çorbalar arıyorsanız bu çorba tam size göre. Evet, sizlere hemen kıvamını da gösterdikten sonra artık videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, destek olmak için ufak da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.